Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Gökberk Yıldırım son olarak Cemre Arda'nın aşk hikayesini anlattı. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türk televizyon dünyasının son dönemde en çok konuşulan isimlerinden biri olan oyuncu Gökberk Yıldırım, aşk hikayesiyle ilgili sessizliğini sonunda bozdu. Meslektaşı Cemre Arda. Cemre Arda yakın zamanda verdiği bir röportajda şöyle dedi: "Her zaman bir kalbimde özel bir yeri var. Unutamıyorum" sözleri gündemi sarstı ve herkesin dikkatini çekti. Gökberk Yıldırım'ın gözleri. Yakışıklı oyuncu sonunda bir açıklama yaptı. Konuyla ilgili olarak Arda'nın duygularına ilişkin çarpıcı ifadeler kullandı. Bir süredir ekranlardan uzak kalan Cemre Arda. Sosyal medyada çok sayıda hayranı bulunan ünlü oyuncu, yaptığı açıklamalarla takipçilerini şaşırttı. Geçtiğimiz hafta katıldığı bir programda bunu yaptı. Arda açıkça cevap verdi. Aşk hayatıyla ilgili sorulara, "Evet, hayatımda biri vardı ve o benim için çok özeldi. Kim olduğunu söylemeye gerek yok, herkes tahmin edebilir. Biz deneyimlemiyor olsak da. Şimdilik bir şey yok, benim için her zaman özel olacak." Sözleriyle eski bir aşkı işaret ediyordu. Bu açıklamalar sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Hayranlar Yıldırım'ın ve oyuncular arasındaki iddia edilen ilişki bir kez daha ortaya çıktı. Çok şaşırdım. Cemre Arda'nın bu açıklamalarının ardından tüm gözler Gökberk'e çevrildi. Yıldırım, ilk başta konuyla ilgili yorum yapmaktan kaçındı ancak sonunda hayranlarına daha fazlasını söyledi. Cemre Hanım'ın sözlerini düşünüyor musun? Gökberk Yıldırım, soruya şöyle cevap verdi: "Bu konunun gündeme gelmesine şaşırdım. Cemre'nin böyle bir açıklama yapacağını beklemiyordum. Açıkçası biraz şaşırdım ama her zaman fikrine ve samimiyetine saygı duyarım." Bu sözler, aralarında gerçekten bir şeyler yaşandığı iddialarını güçlendirdi. Geçmişte Gökberk Yıldırım'ın ne tam olarak yalanladığı ne de Açıkça kabul etmesi hayranlarını daha da meraklandırdı. İkili arasında yıllardır sıkı bir dostluk olduğu öğrenildi. Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda İlişkileri sırasında sık sık birlikte görülenler. Aynı projede aşk suçlamalarıyla birçok kez manşetlere çıktı ama hiçbir zaman bu iddiaları açıkça doğruladı. Ancak Cemre Arda'nın son açıklamaları bu dostluğun geçmişte romantik bir ilişkiye dönüşebileceğini düşündürdü. İlişkileri hakkında başka bir açıklama yapıp yapmayacakları henüz bilinmezken, Cemre Arda'nın bu açıklamasının ardından Gökberk Yıldırım ile yeniden bir araya gelip gelmeyecekleri ise büyük merak konusu. Yoğun taraftar desteği. Cemre Arda'nın açıklamaları ve Gökberk Yıldırım'ın tepkisi sosyal medyada büyük yankı buldu. İkilinin hayranları Twitter ve Instagram gibi platformlarda Gökcem etiketiyle binlerce paylaşım yaptı. Birçok kişi ikilinin yeniden bir araya gelmesi gerektiğini savunsa da, bazıları bu açıklamaların yeni bir projenin işareti olabileceğini